Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Radyo Caca'nın analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz dostlar. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmam istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Radyo Caca'da arkadaşlar güncel fiyat üç sıfır kırk bin sekiz yüz elli iki seviyesinde ve metaverse coinler arasında bol sıfırlı ve yükseliş potansiyelinin en yüksek olduğu coinlerden bir tanesi. Yani meta coinler arasında favori üç coin'imden bir tanesi diyebilirim arkadaşlar. Bol sıfırlı olması da orta ve uzun vadede gerçekten güzel paralar kazandıracağına işaretidir yani. E, bunu da söylemeden geçemiyorum. Her videomda da dile getiriyorum. Bu coin'de gelecek var arkadaşlar. E, güncel fiyat kırk bin sekiz yüz yetmiş dört seviyesinde dedim. üç sıfır kırk bin sekiz yüz yetmiş dört seviyesinde. Bizim üç sıfır kırk bir bin sekiz yüz yirmi yedide bir direnç bölgemiz var. Direncin altında seyreden bir alt, o üst Bollinger bandımız var. Üst Bollinger bandından satış yemiş durumda şu an için. E, yükselişin gelebilmesi için, asıl yükselişin gelebilmesi için kırk bir bin sekiz yüz yirmi yedi üzerinde kapanış gerçekleşmesi gerekiyor. Zaten, e, kapanış gelirse eğer kırk altı bin ilk, elli üç bin altı yüz doksan üç sıfır nokta üç sıfır elli üç bin altı yüz doksan üç seviyesi de ikinci hedef olacaktır arkadaşlar. E, kısa vadede. Eğer kırk bir bin sekiz yüz yirmi yedi üzerinde bir kapanış göremezsek arkadaşlar, şöyle kapanışlardan bahsetmiyorum. Şu yükselişlerden kesinlikle bahsetmiyorum. Bunlar iğneli kapanışsız arkadaşlar. E, kapanış gerçekleşmesi gerekiyor. Nasıl kapanış gerçekleşmesi gerekiyor? Şu şekilde kapanışlar iş görür arkadaşlar. Nitekim zaten kapanış geldikten sonra yükseliş gelmiş. Devam edebilmesi için diğer kapanışın da gelmesi gerekiyordu. Ancak iğneli bir şekilde e, diğer mum altında bir kapanış geldiği için tekrar düşüş yaşanmış. Eğer direnç bölgesi kırılıp üzerinde tutunum sağlanmazsa tekrardan otuz altı bin yüz yetmiş sekiz seviyesi potansiyel hedef olacaktır. Altına gelebilecek bir kapanışta arkadaşlar otuz üç bin sıfır seksen dokuz, otuz üç bin seviyesini takip edeceğiz. sıfır nokta üç sıfır otuz üç bin önemli destek bölgesidir. Bu seviyeye iğneli bir kapanış gelir ancak iğne atar, tekrar yükselir ve sonrasında otuz altı bin yüz yetmiş sekiz üzerine atar. Bu şekilde düşünüyorum dostlar. Onun dışında e, Raka için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.